Türkiye sunar. Ben Engin Işık. Evet bayanlar ve Ömer. Söz sizde.
Yollarda gezdiririm, evimde beslerim, YouTube'da izlerim. Pitbull Krallığı Türkiye. Yollarda gezdiririm, evimde beslerim, YouTube'da izlerim. Pitbull Krallığı Türkiye.
Kardeşler hayırlısıyla 10 biniz. YouTube benim meskenimdir, pitbulllar kombinim. Başarmanın yarısı çalışmaktır, zor değil. Sizler var oldukça hep beraber yol bizim. Hediyeler ve çekilişler bin türlü güzellik. Diğerleri gibi olsa biz de sizi üzerdik. Güvendik dümensiz içeriklerle yolumuzda. Hakkımla buralardayım, eksilmeyen onurumla. Benim de pitbullum var evladım gibi. Köpek sevgisini ben değil de ecdadım bilir. Pitbullların olduğu yer meydanım gibi. Tehlikeye girdiğimde imdadım gibi. Ettiğiniz isyanın israfı çok zararlı. Abonelerim pitbullculuk yolunda çok kararlı. Şarkılarım Oscar aldı, vakıf değilim çok zamandır. Rakiplerle doldu taştı YouTube'da ortam artık. Kimilerine fark attık, kimilerine söz kestik. Ne yaparsanız yapın da yüz binler göreceğiz biz. Kanalıma gir, videolarda içerikte göz gezdir. Bırakmayacağız hiçbir nedene, abonelere söz verdik. Doruklarındayız bugün pitbull aşkının. Bu sevdaya dahil etmediler, biz bulaşmışız. Birçok dalga çıktı yolda, neden biz kulaççıyız. Yüzemeyeceğin pitbull denizinde bin tur atmışız.
Bizimki pitbull sevdası, sahipler evlattan hep razı. Yürür pitbull'un endamı, Pitbull Krallığı Türkiye. Bizimki pitbull sevdası, sahipler evlattan hep razı. Yürür pitbull'un endamı, Pitbull Krallığı Türkiye.
Yeni evlatlar geliyor, kaçırmayın sakın. Birçok sürpriz de sizinle başındayız yazın. Adıma köpek satanlara gidip yanılmayın sakın. Buluşup kaynaşacağız biz, bunlar pek yakın. Elimizden geldiğince sahiplendireceğiz. Pitbull facialarını tarihten sileceğiz. İzmir'den çıkacağız, Paris'ten gireceğiz. Çekilişle sizleri biz talihlendireceğiz. En dipteyken bizde dalga geçenler oldu. Söyleyin onlara, onları geçenler oldu. Duysunlar, dalga geçeni ezerler oğlum. Fakat bizim kanal herkeste ezelden dosttur. İzlersin bir gün bizi televizyonlarda, raplerimizle beraber erevizyonlarda. Henüz bir aylığız fakat senemiz dolacak da. Günler, aylar, seneler hepsi sırayla. Demiş gelip bazıları pitbullları kötü tanıttın. Onlarca kurtardım, ben olmasam ölü kalırdı. Gözü sakıdım, cebimdeki parayı helal etti. Onlar kurtulsun yeter, siz de beni kötü tanıtın. Bakamıyorsan alma gidip salarsın şerefsiz. Arkamdan konuşup yalan atarsın gereksiz. Masrafı ben ederim, sen yaparsın edersin. Arkanı ben toplarım, sen yatarsın içersin.
Yollarda gezdiririm, evimde beslerim, YouTube'da izlerim. Pitbull Krallığı Türkiye. Bizimki pitbull sevdası, sahipler evlattan hep razı. Yürür pitbull.